Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz çok güzel modeli yapacağız beraber. Bu modeli istediğiniz örgüde kullanabilirsiniz. Özellikle bebek örgülerinde kadın kazak, yelek, çeyizlik yelek, kazak, bluz modellerinde, şallarda, atkılarda, berelerde istediğiniz her örgüde kullanabilirsiniz. Çok da kolay bir model. Evet. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı on beş ve on beşin katları artı dört ilmek artı iki ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi şuraya kadar on beş ilmek bir model. Buradan şuraya kadar on beş ilmek ikinci model. Şu geçiş, iki model arasındaki geçiş dört ilmek. Bir başa bir sona kenar ilmeği olarak atarak başlayacağız. on beş ve on beşin katları artı dört artı iki ilmekle başlayacağız. Ben size tek bir model üzerinden anlatım yapacağım. Çünkü modeller birbirinden bağımsız, hiç birbirlerine geçişleri yok. O yüzden şöyle şu kadar alanda anlatım yapacağım. Onun için ilmeklerimi attım. İki sıra haroşa geçtim. Siz de model, e, bu modeli yapacaksanız eğer örgünüze lastik ya da haroşe nasıl başlayacaksanız başlangıç kısmını bitirdikten sonra benimle birlikte modele başlayabilirsiniz. Evet, şimdi ipliklerden bahsedelim. Bu yüz gramında iki yüz elli metre olan orta kalınlıkta bir ip ve üç buçuk numara şişle ördüm. Bu ipim e, tamamen koton bir ip. yüz gramında üç yüz metre civarı olan bir ip, bir tık ince bir ip. Onun için üç numara şişle anlatım yapacağım size. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. E, beğeni ve yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdi hazırsak başlayalım. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz ve bir ilmek ters. Burası modelin geçiş kısmı. Sıradaki iki ilmekten ikinci arkadan, birinci önden yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters. Bu artı attığımız dört ilmeğe tekabül ediyor. Sonuna da aynısını yapacağız. Şimdi modelin yapraklı kısmını yapalım. Yani orta kısmını.
Sıradaki iki ilmeği beraberce sağa doğru kesiyoruz. Sağ kesim nedir? İki ilmeği birlikte şu şekilde sağa doğru düz olarak ördüğümüz zaman buna sağ kesim diyoruz. Sağ kesim yaptık. İki ilmek düz. Bir kere doladık. Bir ilmek düz. Bir kere doladık. İki ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sola kesim yapacağız. Onun için sola kesim yaparken ilk ilmeklerimi yönünü değiştiriyorum ve şu şekilde içten beraber düz olarak öreceğim. Buna sola kesim diyoruz. İki ilmeği içten beraberce düz olarak ördük. İki ilmek daha düz. Modele giren tüm ilmekleri bitirdik. Kenar ilmekten sonra bir ters, sıradaki iki ilmekten birinci önden sola geçiyor, ikinci arkadan sağa geçiyor ve düz olarak örüyoruz. Bir tane ters. Sonra iki ilmeği birlikte sağa doğru kesiyoruz. Yani düz olarak örüyoruz. İki tane düz, bir kere doladık, bir kere düz, bir kere doladık, iki ilmeği düz olarak ördük. Ardından sola doğru iki ilmeği birlikte içten düz olarak ördük ve iki ilmek düz ördük. Bir ters, ikinci arkadan birinci önden yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir tane ters, bir de kenar ilmeğimiz. İlk sırayı bitirdik. İkinci sıramız ve modelimizin ters yüzden ya ördüğümüz diğer sıralarda tersleri ters, düzleri düz, yani ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmekten sonra bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz, on bir ilmek ters, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir ilmek düz, iki ilmek ters, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Geldik üçüncü sıraya, örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmekten sonra bu dört ilmek başlangıçta ve modelin sonunda, yani iki model arasındaki dört ilmekte hep işlemler aynı düz yönden. Bir tane ters, ikinci arkadan, birinci önden yer değiştiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Bir tane ters.
Sıradaki altı ilmeği düz olarak öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere doladık. iki ilmek düz. bir, iki. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keseceğiz. Birincinin yönünü değiştiriyoruz ve içten beraber düz olarak iki ilmeği örüyoruz. Sola kesim. Bir tane düz. Modele giren ilmekleri bitirdik. Geçiş ilmeklerimiz bir ters, ikinci arkadan, birinci önden yer değiştirdik ve ikisini de düz olarak örüyoruz. Bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik örgümüzün arka yönü dördüncü sıraya. Tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğiz. Bir düz, iki ters, bir düz, on bir ters, bir düz, iki ters, bir düz, bir ters. dört sırayı geride bıraktık. Örgümüzün ön yüzünde ve beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters. İkinci arkadan birinci önden yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru beraber düz olarak örüyoruz. İki tane daha düz. İki düz ördük. İkisini birlikte sağ kesim yaptık. İki düz ördük. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. İki ilmek düz. Sıradaki ikisini sola doğru birincinin yönünü değiştirerek beraberce düz olarak örüyoruz. Bir ters, ikinci arkadan, birinci önden yer değiştiriyoruz. Düz olarak örüyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmekten sonra bir düz, iki ters, bir düz, on bir ters, Bir düz, iki ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. altı sırayı geride bıraktık. Geldik yedinci sıraya. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters. Buradaki bu dört ilmeği her düz sırada aynı işlemi yapıyorduk. İkinci arkadan, birinci önden yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir tane ters. Bir ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru birlikte düz olarak ördük, kestik yani. İki ilmek düz. Bir tane doladık, altı ilmek düz. Oldukça kolay bir model. Modeli bitirdik. Modele giren ilmekleri ördük. Bir ters, sıradaki ilmeklerin birinci önden, ikinci arkadan yer değiştiriyoruz ve ikisini de düz olarak örüyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik örgümüzün sekizinci sırasına ve arka yöndeyiz. Bunu örmemişiz herhalde. Örelim şöyle. Kenar ilmeği aldık. Bir düz, iki ters, bir düz, on bir ters, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir düz, iki ters, bir düz, bir ters, yani kenar ilmeğimiz. Toplam sekiz sıra ördük. Modelimiz sekiz sıradan oluşuyor. Bu sekiz sıranın devam etmesiyle yüzeye bu şekilde bir görüntü oluşturacak. Mavide de çok güzel durdu. Da kendini daha güzel gösterdi sanki. Oldukça kolay bir model. sekiz sıranın tekrarını yaparak tüm yüzeyi modelle kaplayacağız. Bugünkü videoyu burada kapatıyoruz. Umarım sizin de sevdiğiniz ve beğenerek yaptığınız bir model olmuştur. Vedalaşmadan önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da bekli-, bekliyorum. Yaparsanız iyi olur. Bir sonraki videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın.